Evet arkadaşlar, 6. dersimize dair soru çözümlerimizle devam ediyoruz. Birinci sorumuzdan başlayabiliriz. Orta eksenin her iki yanında mezyal yüzleri kontakta olan dişlerin distal yüzüyle kontak yapıp aynı zamanda bu dişten daha büyük olan diş nedir? Şimdi arkadaşlar madde madde bölelim. Orta eksenin her iki yanında mezyal yüzleri kontakta olan dişlerin. Orta eksenin her iki yanında mezyal yüzleri kontakta olan diş demiş arkadaşlar. Şöyle tekrardan çizelim. Orta eksen neresi? Burası arkadaşlar. Orta eksen şeklinde yazalım. Orta eksenin her iki yanında demiş. Şöyle siyah rengimizi alalım arkadaşlar. Bu üstte görmüş olduğunuz hangi dişler var arkadaşlar? Maksiller santral. Max santral yazalım arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar orta eksenin her iki yanında bir de hangi dişler kontakta görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde arkadaşlar. Mandibular santrallerde kontakta. Her iki yanında mezyal yüzleri kontakta olan dişlerin. Yani bu iki dişten bahsetmiş arkadaşlar. Şimdi distal yüzeyi ile kontak yapıp distal yüzeyiyle kontak yapan ne bu dişlerin arkadaşlar? Şimdi şunları da çizelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu dişlerimizde distal yüzeyleriyle kontak yapmakta. Bunlar ne, hangi dişler arkadaşlar? Maksiller lateral. L yazdım arkadaşlar buraya. Maksiller lateral olduğunu bilelim. Sonrasında arkadaşlar bir de şu dişlerimiz var. Böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve ekvator hattına da hangileri değiyor arkadaşlar? Şurada ekvator hattı değil arkadaşlar, pardon. Oklüzyon hattına hangi dişler değiyor arkadaşlar? Maksiller santral değiyor. Mandibular hangi diş değiyor? Mandibular santral değiyor. Mandibular lateral dişimiz değiyor arkadaşlar. Şimdi bu dişleri çizdik arkadaşlar. Ne dedik? Distal yüzeylerle kontak yapıp dedik arkadaşlar. Buraya kadar yazdık. Tekrardan başa alacak olursam karışmasın arkadaşlar. Orta eksenin her iki yanında hangi dişler var? Santral dişler var. Maksiller ve mandibular şeklinde onları başta çizdik. Sonrasında demiş ki distal yüzeyle kontak yapan. Distal yüzeylerinde de ne var arkadaşlar? Lateral dişler var. Maksiller santralin distalinde maksiller lateral var. Mandibular santralin distalinde de mandibular lateral dişimiz var arkadaşlar. Bunları buraya çizdik. Ve burada dedik ki arkadaşlar oklüzyon hattından da dedik. Hangi dişler geçiyor dedik? Maksiller lateral geçiyor dedik. Maksiller santral biraz daha yukarıda dedik. 0.2 ile 1 mm kadar dedik. Altta ise arkadaşlar oklüzyon hattından neyler değiyor? Santral ve lateral dişler değiyor. Tamamdır. Sonra demiş ki aynı zamanda bu dişten daha büyük olan diş nedir arkadaşlar? Yani demiş ki şu dişlerimizden distalle temaslı olup aynı zamanda bu dişten daha büyük olan diş nedir? Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman maksiller santral maksiller lateralden daha küçük. O yüzden bizim bahsettiğimiz dişimiz hangisi arkadaşlar? Alt yan kesici dişimiz olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir soruydu. Soruda biraz daha şöyle konumdan bahsetmeye çalıştım sizler arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Yani aslında burada diyor ki maksiller santral dişimiz var ancak maksiller lateral ondan daha küçük olduğu için aslında o değil diyor. Bize diyor ki mandibular santral mandibular lateralden daha büyük olduğu için aslında soru biraz daha buna yönelik bir soruydu arkadaşlar. Alt yan kesici diş olması gerekiyordu cevabımız.
Evet arkadaşlar, geldim, devam ediyorum. Mandibular lateral diş hakkında verilenlerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. FDI sistemine göre 12-22 bu arkadaşlar maksiller lateral. Lateral yazdım arkadaşlar şöyle hızlıca. Kron boyu 10 mm demiş arkadaşlar. Kron boyumuz 9,5 mm olması gerekiyordu. Total diş boyumuz arkadaşlar neymiş? 23 mm demiş. Total diş boyumuz da arkadaşlar 23,5 mm olması gerekiyor. Kronun koledeki genişliği 4 mm demiş arkadaşlar. Bu doğru arkadaşlar. Kronun koledeki kalınlığı 5 mm demiş arkadaşlar. Kronun kolede kalınlığı 5,5 olması gerekiyordu. Cevabımızın D seçeneği olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, devam edelim. Mandibular. Şöyle rengimi değiştirdim arkadaşlar. Şu rengi aldım. Mandibular lateral diş hakkında verilenlerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Ne demiş? Labial ve lingual ekvator hattı servikal 1/3'tedir demiş arkadaşlar. Bu şıkkımız doğru. Mezyal kenar distale göre daha uzundur demiş arkadaşlar. Bu şıkkımız da doğru. Singulumun kronun ortasında konumlanmıştır arkadaşlar. Singulum nerede konumlanmış? Lingual yüzeyini anlatırken sizlere arkadaşlar, burada distale doğru demiştim arkadaşlar. Lingual yüzeyini anlatırken sizlere singulumu distale doğru demiştim arkadaşlar. Burada ortada demiş, yanlıştır. Mezyoinsizal köşesi dar açılıdır. Doğru arkadaşlar. Distoinsizal köşesi yuvarlatılmış şekildedir arkadaşlar. Bu da doğru. Distoinsizal köşesi yuvarlatılmış veya arkadaşlar geniş açılı şeklinde düşünebilirsiniz. Dar açılıysa keskin kenarlı, yuvarlatılmışsa geniş açılı şeklinde düşünüyorduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mandibular lateral dişin distal yüzeyi hakkında verilenlerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Kök ucu distale doğru eğimlidir. Doğru arkadaşlar. Proksimal kontak alanı insizal 1/3'tedir. Doğru arkadaşlar. Kronun kısmı üçgen görünümündedir demiş arkadaşlar. Bu da doğru. Servikal çizgi kurvatürü 2 mm'dir demiş arkadaşlar. Bu da doğru. Kökün iki parçaya ayıran uzun eksene paralel iki oluk yer alır demiş arkadaşlar. Kökü iki parçaya ayıramıyoruz çünkü tek köklü. Tek köklü diş bir de ayrıca uzun eksene paralel iki oluk yer alır demiş arkadaşlar. Uzun eksene paralel bir tane oluğumuz yer alıyor. Kökü iki parçaya ayırmaz. Uzun eksene paralel olan bir tane oluk yer alır arkadaşlar. Bu sorunumuzun yanlış cevabı E seçeneği olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, mandibular lateral dişin insisal yüzeyi hakkında verilenlerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar sorumuzda. Ne dedik? Mandibular ark kavisini takip eden bir insisal kenarı vardır demiş arkadaşlar. Sonrasında devam edelim. Labiolingual kalınlığı meziodistal genişliğinden küçüktür demiş arkadaşlar. Burada büyüktür olması gerekiyor. Büyük. Bu yanlış. Distalden mezyale doğru insisal kenarında bir eğime sahiptir arkadaşlar. Bu neydi? Mezyalden distale doğru. Mezyalden distale arkadaşlar bir eğime sahip. Bu da yanlış. Kronu ark formu vermek için mezyal yöne doğru dönmüş şekilde görünmektedir demiş arkadaşlar. Kronu ark formunu vermek için distale döner arkadaşlar. Distale döner.
Döner yazalım buraya. Bu da yanlış. Diş arkına uyum göstermek için mandibular santralle insisal kenarları aynı çizgi üzerinde seyreder demiş arkadaşlar. Burada ne dedik? Şöyle bir ark formu vardı dedik arkadaşlar. Bu ark formunu vermek için mandibular santralle aynı insisal kenarları aynı çizgi üzerinde seyretmez arkadaşlar. Ancak mandibular santralle oklüzyon düzlemine temas eder. Oklüzyon düzleminde bir çizgidir arkadaşlar. Yani buradaki çizgileri karıştırmayın arkadaşlar. Bu ark çizgisi. Ark çizgisi. Diğeri oklüzyon çizgisi arkadaşlar. Oklüzyon çizgisinde ikisi de temas eder demiştik daha öncesinde. Ancak insisal kenarları aynı çizgi üzerinde, yani şöyle düz bir hat üzerinde geçmez arkadaşlar. Eğimli bir hattan geçer aslında, bundan bahsediyor size. Aynı çizgi dediği bu düz çizgi arkadaşlar. Burada eğim olduğu için eğimli bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Mandibular ark kavisini takip eden bir insisal kenarı vardır. Evet arkadaşlar, cevabımız bu şık A seçeneği olması gerekiyordu. Devam edelim arkadaşlar. Böyle bir numaralandırma sorusu geldi arkadaşlar. Mandibular lateral diş yukarıdaki notasyonlardan kaç tanesine sahiptir demiş arkadaşlar. Hani size başlarında veriyordum arkadaşlar şeyleri. Onunla ilgili bir soru sormak istedik. FDI sistemi 32 numara arkadaşlar. 3. bölgedeki ikinci diş olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Mandibular santral diş altta yer aldığı için. Universal sistemine göre 22 numaralı diş demiş arkadaşlar. Bu seçeneğimiz yanlış. Universal sistemi ne diyordu? Birden başlayacaksın sen diyordu. 16'ya geleceksin diyordu. Şurada 17 yapacaksın diyordu. Buradan devam edip 32'ye geleceksin diyordu. Universal sistemine göre 22 nerede olur arkadaşlar? Bu kısımda olur. Bu yanlıştır arkadaşlar. Haydarap sistemine göre artı 2 numaralı demiş arkadaşlar. Artı 2 yukarı demek. Yukarı. Bizim mandibular lateral olduğu için alt dişimiz bu olmaz arkadaşlar. İskandinav sistemi ile Haydarap sistemi aynıydı. İskandinav sistemine göre eksi 2 doğrudur arkadaşlar. Palmer sistemine göre 23 demiş. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Kaç tanesi doğrudur? 2 tanesi arkadaşlar. Cevabımız 2 seçeneğinde olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, devam edelim. Mandibular lateral diş sırasıyla mezial distal yüzeylerinde hangi dişlerde kontak yapar arkadaşlar? Şimdi mandibular lateral dişi düşünelim arkadaşlar. Şöyle biraz daha şey çizeceğim arkadaşlar. Küçük çizmem gerekiyor. Mandibular santral dişimiz bu olsun arkadaşlar. Mandibular lateral dişimiz de arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz şu dişimiz olsun. Mandibular lateral kırmızıya boyadım. Sonrasında arkadaşlar yanına bir diş daha geliyordu. Hangi diş geliyordu arkadaşlar? Şöyle. Bu hangi dişimiz arkadaşlar? Kanin. Mandibular kanin arkadaşlar. Yazdım buraya. Mandibular kanin arkadaşlar. Ve şurasında da ne yer alıyor? Mandibular santral dişimiz yer alıyor. Mezialinde hangisi var arkadaşlar? Mandibular santral dişi var. Distalinde hangisi var? Mandibular kanin var. Şimdi burada şıklara baktığımız zaman bize mandibular kanin, mandibular santral dememiş arkadaşlar. Alt orta keser veya işte alt köpek gibi demiş arkadaşlar. Mezialinde ne var o zaman? Mandibular santral neydi arkadaşlar? Alt orta kesici dişimizdi. Alt orta kesici diş olmayan şıkları eledik arkadaşlar. Distal yüzeyinde ne var arkadaşlar? Alt birinci küçük az demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Alt köpek dişi, evet, mandibular kanin diş alt köpek dişidir arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde olması gerekiyordu.
Evet arkadaşlar, genel olarak soru çözümlerimiz bu şekildeydi. Eğer bu konuya dair başka sorular olursa açıklamalar kısmına eklerim. Abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz arkadaşlar. İnternet sitemizde de aynı zamanda bakabilirsiniz. Genel olarak anlatacaklarımız bu şekilde arkadaşlar. İyi günler dilerim.